Yok yavrum baba. Hayır yok. Hepsi hayır.
ÇORUM'da bir gecekonduda çıkan yangında mahsur kalan Çetin Ruhi Karaçam ile kızı Sevda Karaçam itfaiye ekiplerince kurtarıldı. Yaralanan baba kız tedaviye alındı. Kunduzhan Mahallesi Çiriş 3. Sokak'ta bulunan Çetin Ruhi Karaçam'a ait gecekonduda yangın çıktı. Evden alevlerin yükseldiğini görenler itfaiyeye haber verdi. İhbar üzerine adrese itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri alevlerin arasında kalan Çetin Ruhi Karaçam ile kızı Sevda Karaçam'ı kurtardı. Yaralanan baba ve kızı ambulansla Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedaviye alındı. Sevda Karaçam'ın durumunun ağır olduğu bildirildi. Olay yerine gelip incelemelerde bulunan Belediye Başkan Yardımcısı İsmail Yağbat, yangının çıkış nedeninin araştırıldığını söyledi.
Halledelim. Sen belediyeye geç, onlar yardımcı olurlar.
Peki, peki. Hemen kaçta gideyim? 8'de mi gideyim?
Sabah saatlerinde itfaiye amirliğimize gelen bir ihbar telefonu üzerine ekiplerimiz hem Merkez Grup Komutanlığımızdan hem de sanayi itfaiye müfrezemizden çok kısa sürede olay yerine intikal ettiler. Bulunduğumuz arkamızda mahallede arkadaki bulunan evde çıkan yangında şu anda arkadaşlar çıkış nedenini tam olarak araştırıyorlar. Raporunu düzenleyecekler. Bir baba ile orta yaşlarda bir kızının içeride bulunduğu bilgisini aldı. Arkadaşlar hızlı bir şekilde olaya müdahale ettiler. Gelen sağlık ekiplerine içeriden çıkartılarak kişiler teslim edildi. Şu anda sağlık durumları ile ilgili elimizde net bir bilgi yok. İnşallah iyi olacağını ümit ediyoruz. Kendileri için de dua ediyoruz. Arkadaşlarımız gerekli müdahaleleri anında yaptılar. Soğutma çalışmaları devam etmekte. İlerleyen saatlerde yapılacak incelemeler sonrasında yangının çıkış nedeni tam olarak ortaya çıkacaktır.
Hastaneyi arayın da Erol Olçok acil. Hastaların durumu hakkında.
Ahmet abi.
Nerede al Ahmet abi nerede?
Yok, bakayım mı?
Gel gel gel. Sonrasında.